Selamünaleyküm dostlar. Yine bir gün kazı kazan videosundayız. Bugün 20 tane süper altın aldık 30 liradan. Bakalım büyük ödül ya da milyon çıkacak mı ya da bakalım ne kadar alacağız. Beraber kazıyıp göreceğiz dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Kazımaya başlıyoruz dostlar. Şöyle birinci. 5000 1500 2 milyon 2 milyon bir tane daha var. 60 1500 burada 120. Hadi 2 milyon yok. İlk kartımızda sayılardan boş. Bonusa bakalım. Bonusta var mı bir şey? Bonusta boş dostlar. İlk kartımız boş. Devam ediyoruz. 60 2 milyon 30 1500 5000 5000. Hadi bir tane daha 5000 gelir mi? 2 milyon 120 yok. Bu kart da boş. Bonuslarda var mı bir şey? Bonuslarda boş. Şöyle gördüğünüz gibi bonuslarımız da boş. Devam ediyoruz. 30 2 milyon 30 500 2 milyon 500 1500 300. Bu da boş. İlginç. Atnalı, elmas, kolye. Bu da boş. Devam ediyoruz. 30 5000 60 30 30 liramızı aldık. 60 20.000 1500 20.000. Bu sadece 30 liramız var. Bonustan bir şey gelir mi? Yok. Bonus boş dostlar. Devam ediyoruz. 30 500 20.000 30 300 60 20.000 500 5000. Yok, bu kartımız da boş. Bonuslara bakalım.
Taç atlanı. Bu da boş dostlar. Şöyle. Devam ediyoruz. 500 300 500. Ver bir tane 500. 1502 oldu. Ardı 30 20.000 20.000. Hep 2'de. Bonuslarda bir şey. Bonuslarda boş. Dostlar. Şöyle. Devam ediyoruz. Bonustan başladık. Bonusumuz boş. Buradan bir şey 2 milyon 30 5000 2 milyon, hadi bir iki daha. Gelir mi? 5120 boş. Bu da boş. Hep 2'de. Hep ikişer tane. Şimdiye kadar 30 lira çıktı yani. O da ilginç. Burada bir para ödülümüz var. Ne kadar? 60 TL var. Şöyle. Bonustan aldık. 2 milyon 30 60 60 120 5000 2 milyon 300. Burada sadece 60 lira şuradan aldık sembolden. Devam ediyoruz. Bonusumuz boş. 300 60 5000 5000 120 30 500 20.000 20.000. Bu da boş. Gördüğünüz gibi dostlar. Hep birer tane ya. Bir tane yeri varsa para alacağız. Devam ediyoruz kazımaya. Bonustan başladık. Bonusumuz boş. 30 5000 30 2 milyon 1500 5000 120 2 milyon 1500. Burada hep iki tane, iki tane 5000 var. 2 30, 2 tane 2 milyon, 2 tane 1500 var. Ama para yok. Devam.
Buradan gene bir para ödülümüz geldi. Hem de iki tane 6 6 30 30 60 lira. Evet, şuradan bir 60 TL bonustan aldık. Devam ediyoruz. 60 60 30 30 2 milyon 5000. Burada hep ikişer tane ama 60 TL bonustan aldık. Devam ediyoruz. Bonusumuz boş. 1500 5000 120 2 milyon 1500 20.000 60 60. Bu kartımız da boş dostlar. Devam ediyoruz. Bonusumuz boş. 5000 500 60 60 2 milyon 500 2 milyon 5000. Yine hepsinden ikişer adet geliverse güzel paralar alacağız. Bonusta var mı bir şey? Bonusumuz boş. Devam ediyoruz. 120 5000 2 milyon 2 milyon bir tane daha. 20.000. Hadi yukarıdan 2 milyon gelir mi? 500 120 20.000. Hep ikişer tane ya. Bir tane geliverse hep 2 2. Devam ediyoruz. Şu anda zarar büyük. 60 5000 500 1500 20.000 500 2 milyon 1500 gene ikişer adet hepsi de. Şöyle. Bunda da boş. Bonuslardan devam ediyoruz. Boş. 20.000 30 60 2 milyon 1500 120 1500 20.000. Gene ikişer adet değişmiyor. Ayarlı bir şekilde. Son 4 tane kaldı dostlar.
Bonusumuz boş gibi. Evet, bonustan boş. 20.000, 2 milyon 300, 120, 1500, 20.000, 1500, 2 milyon 300. Şuna bak ya. Hepsi ikişer adet ya. Hepsi. Yani hepsi ikişer adet. Milyon kovalamaya devam. Bonusumuz boş. 500, 1500, 20.000, 2 milyon, 2 milyon. Hadi bir 2 milyon rüyamızda. 60, 500, bu da boş. Hep ikişer adet gördüğünüz gibi. Son iki dostlar. Bonusumuz boş. 5000, 120, 300, 5000, 20.000, 20.000 ve gene aynısı 2 milyon, gene boş. Hep ikişer adet, ikişer adet. Şöyle gördüğünüz gibi hep ucundan kaçıyor veya kaçtırıyorlar. Son altın kazı kazanımız. Kanın bu da boş. Bayağı boş çıktı. Devam ediyoruz. 20.000, 2 milyon, 30, 300, 30, 120, 1500, 60 ve 2 milyon ve bu da boş dostlar. Şöyle son kazı kazanımızı kazıdık. Şu an çıkanlar 60 TL buradan, 60 da buradan, 120, 120, 30 da buradan, 150 TL çıkan 450 zarar. Videoyu kapatıyorum dostlar. Kanal olmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar, iyi günler.